Sayın seyirciler, Milli Eğitim Bakanlığı çok tartışılacak bir karara imza attı. 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nın statlarda kutlanmasını yasakladı. Kararın gerekçesi ise öğrencilerin tören hazırlıkları sırasında üşümeleri. Buyurun izleyelim efendim. Evet, 312 Batuhan, kalk bakalım sözlüğe.
Hadi çocuklar bir el atın da kalkayım. Haydi hop.
Batuhan söyle bakalım, Atatürk Samsun'a kaç yılında çıkmıştır? Batuhan? Batuhan neredesin?
Yukarıdayım hocam. Daha yukarıda hocam, daha yukarıda. En tepedeyim, bakın buradayım. Merhaba.
Ulan ne yapıyorsun sen orada Batuhan?
Cevap veriyorum öğretmenim. Atatürk Samsun'a 19 Mayıs 1919 tarihinde çıkmıştır.
Tamam, doğru cevap verdin de niye öyle tepeden cevap veriyorsun ki anlamadım ben.
Öğretmenim bu sene 19 Mayıs'ta stadyuma gidemediğimiz için biz de kuleyi sınıfta yapalım dedik. <laughs> Boşa gitmesin o kadar çabamız, öyle değil mi? <laughs>
Oğlum siz statlara gidip kuleler yapıp üşümeyin diye iptal ettik biz törenleri. Sizi düşündüğümüz için.
Ya bırak hocam Allah aşkına ya. Bazı arkadaşlarımızı zorla çalıştırıyorlar okumak yerine. Onu düşünen yok. Bazı arkadaşlarımızı evlendiriyorlar. Hiç okula bile göndermiyorlar. Onu da düşünen yok. Şimdi mi aklınıza geldik?
Hocam ayrıca biz törenlerde üşüyorsak saatlerce devlet büyüklerini ve bürokratları beklediğimiz için üşüyoruz. Yoksa tören yaptığımız için değil.
Ayrıca Anzaklar ta Yeni Zelanda'dan gelip atalarını anmak için sabaha kadar o ayazda şafak ayinini bekliyorlar. Biz kendi tarihimize sahip çıkmayacak mıyız öğretmenim?
Şimdi çocuklar o durum şöyle ki... Zil çaldı. Zil çaldı. Zili çaldı, iyi oldu çocuklar. <laughs> Yoksa bugün kim kimi sözlüğe kaldırdı <laughs> ben pek anlayamamıştım. <laughs> Hadi hadi iyi teneffüsler. <laughs> Sayın seyirciler, uzayan tutuklulukların yarattığı rahatsızlığı gidermek amacıyla hukuk davalarının bir yıl içerisinde bitirilmesi için çalışma yapılıyor. O çalışma yasalaşırsa adli süreç bakın nasıl hızlanacak. Buyurun izleyelim efendim.
Evet, şüpheli olarak karşımıza gelmiş bulunuyorsun. Aç ağzını A de bakayım.
Aa!
Tamamdır, ifaden alındı. Şimdi hakkındaki iddianameyi de yazalım. Helelele. Evet, o da tamam.
Nasıl tamam ya? Bu nasıl iddianame? Reçete gibi 3 satır iddianame mi olurmuş? Okunmuyor üstelik, doktor yazısı sanki.
Bak orada aç karnına müebbet hapis yazıyor. Bir de sabah öğle akşam havalandırmaya çıkarılacaktır deniyor. Hadi sallanma, duruşma başlıyor zaten.
Ya ne çabuk.
Artık yargılamalar böyle çok hızlı. Evet, duruşma başladı. Söyle bakalım, suçlu musun, suçsuz musun?
Ya ben neyle suçlandığımı bilmiyorum ki.
Ha, soru soruldu, şüpheli yanıt veremedi. Hazır mısın peki?
Neye hazır mıyım?
Ne olacak? Hakkında verilecek karara. Haydi yallah, hoppa!
Aa!
<laughs> İfade, iddianame, yargılama, paketleme tamamı 3 dakika sürdü. Hızlandırılmış yargılamalar artık hayırlı uğurlu olsun, ne diyeyim? <laughs> Sıradaki.
Sayın seyirciler, maaşımız düğünlerde taktığımız altınlara bile yetmiyor diyen milletvekilleri sayesinde çok ilginç bir istatistiği de öğrenmiş olduk. Bir milletvekili yılda yaklaşık 100 düğüne katılıyormuş. Yani neredeyse 3 günde bir düğüne gidiyor vekillerimiz. Demek ki kambersiz bile düğün oluyor ama vekilsiz olmuyor efendim. Buyurun izleyelim.
Evet sayın milletvekilleri, yine yoğun bir gün geçirdik. Ben oturumu yarın öğlen 2'ye kadar tatil ediyorum.
Olmaz Sayın Başkan. Saat 2'de benim katılmam gereken bir düğün var.
He, o zaman 3 diyelim. Sayın Başkan, 3'te de benim gitmem gereken bir düğün var da ilçe teşkilatımızın çaycısının oğlu evleniyor. Gitmezsem çok ayıp olur. He, evet. O zaman 4 yapalım.
4'te de bizim hemşerinin düğünü var Sayın Başkan ya. Nikah şahidiyim, kesin gitmem lazım biliyor musun?
O zaman 5 olsun. Yok olmasın. 5'te de bizim partili evleniyor. Benim de o düğüne gitmem lazım. O zaman ne yapsak ne yapsak? Hah, buldum.
Oo efendim, kimleri görüyorum? Sayın milletvekillerimiz de düğünümüze teşrif etmişler. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Bu mutlu günümüzde oturmak yok. Haydi sayın vekiller, haydi bakalım oturmaya mı geldik? Kalkın alaya, haydi. Oh, oh. <laughs> Bravo vallahi Sayın Başkan'a. Müthiş fikriniz sayesinde hem düğünleri kaçırmıyoruz hem de meclis çalışmaları aksamıyor. <laughs>
Evet. Aynı çatı altında olduktan sonra ha meclis ha düğün salonu efendim, fark etmiyor. Evet, oturumu açıyorum bu arada. Söz sizin Sayın Cankuş. Bak süreniz 10 dakika. 10 dakika sonra çıkıp diğer düğüne yetişmemiz lazım ona göre. <laughs> Tamam. Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Şimdi değerli arkadaşlar, orman vasfını yitirmiş 2B arazileri hakkında söz almış bulunuyorum. Şimdi şöyle ki...
De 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 ama o.
Sayın Mürdüm, lütfen Sayın Cankuş'un konuşmasına halay çektiğiniz yerden müdahale etmeyin lütfen ama. <laughs>
Pardon Sayın Başkan, davul zurna girince bir an gaza geldim biliyor musun? Affedersiniz. <laughs> Haydi o zaman.
Şimdi 2B arazileri... Hey hey hey!
Haydi. Haydi.
Aman!
Sayın seyirciler, Baba Haber Bülteni bugünlük de sona eriyor. Yarın görüşmek üzere efendim. İyi akşamlar.